Bundan on ay önce Y B J Laz adında bir kulüp açmıştık Y B J ile. Ve bu kulübü dünya dokuzunculuğuna kadar çıkarmıştık yani. Y B J de çok mutluydu, ben de çok mutluydum. Y B J de gerçekten çok coşkuluyduk yani. Kulübü gerçekten idare edebileceğimizi, bu kulübün en büyük olacağını falan konuşuyorduk. Açıklamasında hala Y B J'nin tatmin olamıyorum sözü varken bu kulüpte niye Y B J yok? Y B J'yi çok severim ama gerçekten bu konuda cidden kendisini yani ne bileyim şaşırttı beni yani açıkçası. Ben de bu kulübü tamamen yıkıp Laz adında yepyeni bir kulüp açacağım. Kulüptekileri atmaya başlıyorum. Gerçekten bunu üzülerek yapıyorum ama yapacak bir şey yok. Bir miat dolmuştur. Tıpkı sucukta olduğu gibi bu kulübü de dağıtmak zorunda kalıyoruz. Daha da Y B J ile beraber bu tarz kulüp işlerine asla ve asla girmem. Kendim tek başıma bir kulübü idare ederim daha iyi veya kulüp açmam. Evet, Y B J Laz Kulübü'nün son anları arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve Y B J Laz Kulübü şu anda çıkış düğmesiyle beraber tarihe karışıyor arkadaşlar.